Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilendiği yavru çapkından yepyeni kamera arkası paylaşımlar, yeni bölümden yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyoruz. Herkes yol çapkını yükselmesini bekliyor arkadaşlar. Tabi yeni bölümden gelen görüntülerde yoğun ilgi görüyor. Eğer sizler de Yalı Çapkını ve Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, oyuncularımızın günlük Instagram paylaşımlarını görmek istiyorsanız kanalımızı takipte kalmayı unutmayın. Yalı ile ilgili tüm haber ve bilgiler anında kanalımızda bulunmaktadır se, sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere hoşça kalın. Videoları beğenerek paylaşmayı, yorum yapmayı unutmayın.